Bir suç işte. Sen getir yasayı getir.
Ekranlarınıza getiriyoruz. Yaklaşık elli çocuk cuma namazı kılıyor. Hepsinin üzerinde okul üniforması var. Ve öğretmenleriyle birlikte saf tutan bu öğrenciler İstanbul'da eğitim veren özel bir ilköğretim okulunun öğrencileri. Namaz bitiminde görüntülenmekten rahatsız olan bazı öğretmenlerin tavrı ise hayli sert.
Bu zorunlu din dersi nedir?
İşte o.
Şimdi büyüklerimizin kafasını narkoz tüpünden farksız televizyonlarıyla, kese kağıdı olmayacak kadar adi gazeteleri ve dergileriyle doldurdular. Çocuklarımızın kafasını dini gericilikle, yobazlıkla, softalıkla doldurup fakirlik de zenginlik de Allah'tandır diyecekler. Bunu öğretecekler insanlara. Madem ki fakirlik de zenginlik de Allah'tandır, o halde sınıf mücadelesi yapmanın anlamı yok. Suçu Allah'a yükleyecekler, sömürü devam edecek. Biz sadece Aleviler için değil, bütün ülke için zorunlu din derslerinin kaldırılmasını istiyoruz.